Ceviz adam şip şap şop, burnu uzun lü lü lü, kaşları keman gıy gıy gıy, saçları rüzgar vu vu vu, karnı davul güm güm güm, bize güler ha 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 ha. Ceviz adam gitti vah vah vah. Ceviz adam şip şap şop, burnu uzun lü lü lü, kaşları keman gıy gıy gıy, saçları rüzgar vu vu vu, karnı davul güm güm güm, bize güler ha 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 ha. Ceviz adam gitti vah vah vah. Ceviz adam şip şap şop, burnu uzun lü lü lü, kaşları keman gıy gıy gıy, saçları rüzgar vu vu vu, karnı davul güm güm güm, bize güler ha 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 ha. Ceviz adam gitti vah vah vah.